Öncelikle hepinize merhaba çocuklar. Bugünkü Türkçe ödevimizi hep beraber yanıtlayalım. Birinci soruyu okuyorum. Yandaki trafik levhasının anlamı nedir? Baktığımda yandaki trafik levhası yaya geçidi çocuklar. O yüzden A seçeneğini işaretliyorum. İkinci sorumuza bakalım. Görsele bakılarak aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Görsele baktığımda görselde ne görüyorum? Mutlu çocuklar görüyorum. Kar yağmış, hatta da yağıyor daha. Bir de kardan adam yapmış çocuklar var. O zaman ne diyebiliriz? Kış mevsimidir diyebilir miyiz? Evet. Çocuklar kar yağdığı için çok mutsuzdur diyor. Çocuklar bence mutsuz değil. Bakın görüyorsunuz hepsi gülüyorlar. İki çocuk da gülüyor ve neşeliler. O yüzden bu yanlış. Kardan adam yapan çocuklar vardır diyor. Evet, bu çocuklar kardan adam yapmışlar. Biri burnunu takıyor, biri şapkasını takıyor çocuklar. O yüzden söylenmeyecek olan çocukların mutsuz olduğu seçenektir. Üçe bakalım. Yukarıdaki görselleri oluş sırasına göre dizmek istersek sıralama nasıl olur diyor. Bir de kahvaltı eden çocuk var. İki de yeni uyanan bir çocuk var. Üçte ise okula giden bir çocuk var. İlk önce çocuk uyanmalı. 2. Sonra kahvaltısını etmeli. Sonra da okuluna gitmeli. O yüzden B seçeneği diyoruz çocuk. Dörde bakalım. Yandaki görselin zıttını ifade eden sözcük aşağıdakilerden hangisi? Burada şişman bir adam görüyoruz. Şişmanın zıttı neydi çocuklar? Zayıftı. O yüzden C seçeneğini işaretliyorum. Geldim 5. soruma. Yeşillikler içindeki patika yoldan saatlerce yürüdük. Bu arada temiz havayı içimize çekiyor, nefes aldığımızı hissediyorduk. Bulutların arasından güneş kendini gösteriyordu. İçimiz yanmıştı. Köy çeşmesinden su içtik. Yukarıda Aylin'in yaptığı gezintiyi anlatan yazıdan bir bölüm alınmıştır. Aşağıda resimlerden hangisi bu gezintiye ait değildir diyor. Baktığımızda A seçeneğinde su içtikleri çeşmeyi görüyoruz değil mi? Su içmişlerdi. B seçeneğinde ise güzel bir, temiz bir hava, yeşillikler içerisinde temiz bir hava görüyoruz. C'de ise karın yağdığını görüyoruz. Bize bu gezintide hiç kardan bahsetmemişti. O yüzden C seçeneğini işaretliyorum. 6'ya bakalım. Aşağıdaki görsellerden hangisi sinirli bir çocuğa aittir? A'ya baktığımızda sinirli bir çocuk göremiyorum. B'ye baktığımızda şaşkın bir çocuk görüyorum. C'ye baktığımızda ise çok sinirli bir çocuk görüyorum.
Yedinci sorumuza bakalım. Diyor ki 7, 8 ve 9. soruları yukarıdaki metne göre cevaplayalım. Öncelikle bir metnimizi okuyalım. Karlı bir günde pencereden dışarıyı izliyordum. Kar taneleri uçarak, dönerek her yere konuyordu. Çamaşır ipinin, ağaçların, duvarların, her şeyin üstüne konuyordu. Elimi pencereden çıkarıp kar tanelerinin altına tuttum. Avucumun içine yavaşça kondu. Nasıl da temiz ve beyazdı. Ne kadar düzgün ve güzel bir biçimi vardı. Bir süre sonra baktım ki kar tanesi su damlacığına dönüştü çocuklar. 7'ye bakalım ne diyor. Çocuk nasıl bir günde pencereden dışarıya izliyordu diyor. Karlı bir günde izlediği için B seçeneğini işaretliyoruz çocuklar. 8'e bakalım. Hangisi kar tanesinin özelliklerinden değildir diyor. Yuvarlak ve pembe mi? B'de temiz ve beyaz mı? C'de düzgün ve güzel mi? Şimdi biz bu okuduğumuz metinde temiz ve beyazdan bahsediyordu kar taneleri için. Düzgün ve güzelden de bahsediyordu ama yuvarlak ve pembe oluşundan bahsetmiyordu çocuklar. O yüzden A seçeneğini işaretliyorum. 9. sorumuza bakalım. Çocuk elini niçin pencereden dışarıya çıkarıyor diyor. Çocuk elini niçin pencereden dışarıya çıkarıyor çocuklar? Kar tanelerini tutmak için mi? B'de dışarıda havanın nasıl olduğunu öğrenmek için mi? C'de ise annesine el sallamak için mi? Neden çıkartıyordu? Kar tanesini tutmak için çocuklar. O yüzden A seçeneği diyoruz. Bugünlük dersimiz bu kadar. Kontrol ettiğiniz için teşekkür ederim. Hepinizi çok seviyorum. Hoşça kalın çocuklar.